Merhaba arkadaşlar, Pixton'da avatar çalışmamızı şu şekilde yapacağız. Ee, Sign up tıklıyoruz. Educator yazan yere tıklıyoruz. <clears throat> Buradan e, hangi hesabımızla açacaksak Gmail hesabımızla onunla giriş yaptıktan sonra böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Bu temsili olarak bir e, avatar çalışması sitenin. Biz burada Make My Avatar'a tıklıyoruz ve kendi avatarımızı hızlı bir şekilde cinsiyetimizi seçip daha sonra işte kilo durumumuzu seçip daha sonra ileri tıklıyoruz. Burada ten rengi diyor. Ten rengi mesela e, şunu seçelim. Devam edelim. İşte saç renginden bahsediyor. Siyah. Devam edelim. İşte saçımızın şekline göre misal şunu seçelim. Bıyık falan şekli, göz durumu, kaş durumu, sonra göz rengi, burunun şekli, gözlüklü mü değil mi şeklinde buradan da seçiyoruz. İlerliyoruz. İşte gözlüğün camın çerçevesinin rengi, bunları ilerliyoruz. Dudak rengi, e, şekli, sonra yüz tipimiz, daha sonra şapkalı olsun olmasın şeklinde. Burada yüzümüz gülsün gülmesin, yani e, ne tür bir işte yüz biçimi istiyoruz onu sorguluyor. İşte tekerlekli sandalye, yani engelli öğrencimiz olabilir, ona göre de yapmışlar. İşitme engelli öğrencimiz olabilir, buna göre. İşte e, kıyafeti nasıl olacak, takım elbise mi olacak veya işte spor mu giyinecek, bu şekilde seçebiliriz. Burada uzunlukları nasıl olacak, genellikle şu yeterli olabiliyor. Sonra ileri ve e, duruş şeklimiz nasıl olacak, birden çok duruş şekli var burada. Bir tanesini seçtim, ilerledim. Gördüğünüz gibi burada ne yaptı? En son oluşturdu. Bu e, full body, yani tüm olarak şu şekilde indirebiliyorsunuz. Bu şekilde de daha kısa şekilde indirebiliyorsunuz. Bunu indirebilirsiniz. Ve bitti e, tıkladığımızda gördüğünüz gibi e, öğretmen olarak siz kendinizi buraya ekliyorsunuz. Daha sonra ileri dediğimizde e, göster, şuna tıklıyoruz. Bakın bu bunu kopyaladı, kopyalıyoruz ve bunu öğrencimize WhatsApp üzerinden, yani gruplara gönderdiğinizde öğrencilerimiz buna tıkladığında giriş yapabiliyorlar. Eğer ki öğrencimiz işte üye olmadan e, yani Google Gmail hesabıyla mutlaka giriş yapacaklar. E, şuradaki orada diyor ki e, bilgisayarlarına girdiklerinde Pixton'a öğretmeniniz İngilizce yazıyor tabi. Öğretmeniniz size diyor e, şey verdi mi? Link verdi mi? Verdi, evet dediğinde e, şunu oradaki beş tane yıldız işareti var. Buraya dört G, G, A, H şeklinde girdiğinde direkt olarak işte My Avatar, yani avatarını oluştura girecek öğrenci. Bunu kopyalayıp da da gönderebilirsiniz. Şimdilik bu sizin ilk yapacağınız işlem bu kadar.